Arkadaşlar bugün sizinle bu paketi açacağız. Bu sefer şöyle kesiyoruz. İçindekileri çıkarıyoruz. İçinde başka bir şey var mı? Yok. Bu soruyu cevaplıyorum. Ben buna Legendary diyorum. Evet, doğru çıktı. Legendary. Bunu açıyorum. Bu ne? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Ben bunu yavaşça çıkarıp... Evet arkadaşlar, şuradan çektim ve açtım. Şunu da çıkarıyoruz. Ve bu da bir fırınımız. Burada mini pasta sürpriz paketi yazıyor. Bu fırınımızı buraya koyalım. Hadi bu da arkası. Böyle yapıştıralım.
Kası.
Çıkmasın diye. Şöyle kapatıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bunu açacağız. Şöyle içinden sanırım bunlar çıkacak. Un, şeker, süt çıkmış daha doğrusu.
Kası.
Evet arkadaşlar, bunları çıkarttık. Şimdi bu paketi açalım. Evet arkadaşlar, kardeşimle bir şey konuştuk, oydu. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane yüz çıktı. Ben bunu saklayayım, diğer paketi bulacağım. Evet arkadaşlar, sanırım buydu. Bu krema kabı. Bu da yüzü. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu ne? Buna bakıyoruz. Bunu şu uçtan keselim. Herhalde bu pastanın kabı ya da pasta. Baktığımız şey pastanın kabıymış arkadaşlar. Bu pastanın kabına çok uğraştım. Şimdi bu pakette o zaman pasta mı? Hayır. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Pastayı buldum. Fakat minik bir misafirimiz var. Akay. Ben bir dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir saniye durdurdum. Şimdi Akay'la pasta hazırlayacağız.
Ben de yaparım ama
Şimdi ben sana neler vereceğim? Sana süt.
Hayır.
Şimdi sana süt, şeker, un vereceğim. Onları dökeceksin.
Hayır. Gerçek şeker yemeyeceğiz.
Gerçek değil.
Hayır.
Hayır, bunlar yalancık. Bak bak, bunlar yalancıklar şeker.
Hı.
Hadi dök bakalım.
Baba numara olmayacak.
Aa!
Numarası gidiyor kapı.
Sus sus. Evet arkadaşlar, şimdi Akay şunları dökecek. Hadi dök bakalım.
Ay üstü.
Onu ben dökeyim.
Neydi? Bu ne?
Buna dök, hadi buraya dök. Döktük.
Tamam, hadi ver bakalım onları.
Yaptım. Ah, bunu da.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu fırına koyacağız. Sonra da süslemelerine geçebiliriz.
Fırın neresi?
Fırın burası Akaycığım. Hadi açalım.
Aa, ben koyayım mı fırına?
Olur, sen koy Akaycığım.
Yaşasın.
Al koy bakalım. Şimdi arkadaşlar biz Akay'la bunu ayarladık.
Şimdi açın.
Biraz bekledikten sonra...
Fırına.
Evet arkadaşlar, bekledik bekledik.
Yapmadım.
Sonunda oldu. Bir dakika durun. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çıkarıyoruz. Şimdi Akay'dan yardım istiyoruz. Akay'cığım bunu buradan çekip çıkar hadi.
Tamam Eden. Çıkardım.
Aa, o ne? Bu değil. Bunu çıkarmayacaksın.
Neden?
Bak arkadaşlar, evet Akay'cığımız pastayı anlamadı sanırım. Pastayı çıkardık. Şimdi bu pastaya çilek sosu koyalım.
Mum koyacağız, mum.
Mumumuz var Akay. Ama şu an değil. Hadi çilek sosunu koy üstüne. Evet arkadaşlar, Akay'cığımız şöyle çilek sosunu üstüne koydu.
Aa, bir şey unuttuk.
Ne unuttuk?
Yumurta.
Yok, yumurtaya gerek yok bunda. Arkadaşlar,
Oo.
evet, şunu alalım.
Onu süslemedik.
Evet, daha süslemedik. Arkadaşlar ben bunu yapıştırıp geliyorum. Siz de o sırada beğenip abone olun. Evet arkadaşlar, pastamızın üstüne koyduk bunu. Şimdi Akay çok istiyormuş. Pastanın yüzünü ve mumlarını takacak. Al tak yüzünü şuraya. Taktın mı?
Evet, taktım.
Şimdi mumlarımız.
Bu çok güzel bir pasta.
Evet, bir tane çileğimiz var. Çileği bir dizde ben koyayım. Şimdi şu mumu sen koy bakalım. Tak mumumuzu. Aa, mumlar biraz zor takılıyor. Bas. Şimdi tak bakalım. Bas. Sen üstlerine bas, tamam mı? Oldu.
İşte mumumuz hazır.
Şimdi ikinci mumu koyalım.
Evet, ikinci mum.
Ve son olarak üçüncü mumumuz.
Evet, ikinci mumumuz.
3 3.
3.
Bu biraz zormuş.
Aslında bir şey var.
Tamam. Akay o ne? Boş ver onu. Evet arkadaşlar. Pastamız böyle şekilde oldu.
Ah.
Ve bu konfetimizi yanlış yaptık. İçinde hava yok. Bu pastayı da bunun üstüne yapıştırıp geliyoruz. Arkadaşlar daha doğrusu bu pasta hazır oldu.
Aa, düştü.
Ve sticker yapıştırıyoruz.
Düştü.
Boş ver ne düştüyse. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sticker diye yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu biraz zor. Şöyle koydum hemen. Oldu arkadaşlar. Şimdi bunu şu küçük yerden keselim. Aa, çilek ters dönmüş arkadaşlar. Hemen çileği geri çevirelim.
Şöyle çeviriyorum çileği. İşte şöyle yaptık arkadaşlar. Akay. Bak hazır.
Ne?
Şimdi Akay buraya bu konfetiye bunu yapıştır hadi bakalım.
Abla. Ateş yakmadı.
Hazır.
Ateş unuttu.
Arkadaşlar bu videodan diğer videoya görüşürüz.
Abla ateş yakmadı. Ateş yakmadı.